Anne bak çok fazla keser sonucu size olur valla.
Kızım bak çok fazla.
Evde olur mu?
Dur Tuana'cığım bekle bir dakika.
Saçımı keseceğim.
Eflin bir gelsin, ondan sonra hemen senin saçını keselim.
Tamam o gelsin. Ben zaten buna bağlı.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Eflin.
Bugün ne yapacağız? 2 yıldır kuaföre gittin. Her kuaförden ağlayarak çıktın. Hiçbiri benim kadar güzel kesemedi.
Senden de ağlayarak çıktım.
<laughs>
Pardon, ağlayarak döverek çıktım.
Kuaförü dövemedi. Beni dövdü.
Arkadaşlar merhaba bu arada. Yani <laughs> Eflin'in yine bir saç bıdı bıdısı.
Anne saçımı kesecektim.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Eflin'in saçını kesiyoruz. Gaza gelmen için ben de kendi saçıma belki birazcık bir dokunuşlar atabilirim.
Ben keseceğim.
Bugün arkadaşlar benim anladığım bugün Eflin'le
Tamam. Onu bir de ben keseceğim.
Sen ama tam bağladım yani.
Tuana ikisi, bir dakika, Eflin'le Tuana ikisi de saçlarını kesecekler arkadaşlar.
Evet.
Yalnız bir sıkıntı var, Eflin'in kıyafeti. Çünkü kapşonlu da çok zorlanabilirsiniz.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Biz böyle bir kuaförüz.
Yok eğimli ya. Ama bak saçı eğimli durur anneciğim.
Ama çok ıslatmayın. O zaman belli olmaz.
Hayır, tam tersi, biraz ıslatmamız lazım.
Eflin bence kapşonluyu çıkar üstünden. Çünkü kabarık ya arkası bak.
Evet.
No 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 no.
Yok saç kesmek biraz daha zor olmaz mı arkadaşlar?
Arkadaşlar burada bunun içinde su var.
Evet su var.
Yumoş yok yani.
<laughs> Yumoş yok.
Ama yumuş gibi kokuyor.
Yumoş şişesinin içerisine su doldurduk.
Çocuğun kafasına yumoş sıkıyorsunuz falan diye.
Önce bir dakika Eflin saçlarını bir göstereyim Tuana.
Ya çok anne maşallah.
Eflin bir döner misin anneciğim?
Tarayayım bir.
Maşallah. Evet şöyle dön. Arkadaşlar bakar mısınız?
Nazar değdireceksiniz şimdi saçımı.
<laughs> Şöyle dipten tara Tuana.
Aa!
Eflin'i uzun zamandır hep kuaföre götürüyoruz ve kuaförde saçları kesiliyor. Hatta saçının altı da renklendirilmişti.
Aa!
<laughs> O videoları mutlaka izleyin derim size.
Tamam dur. Geç. Ama artık biraz kesmenin zamanı geldi.
Ama bugün günlerden pazar ve kızlar tutturdular.
Çattı.
Dediler kız yavaş.
Ama kesmem lazım. Afo, işenmem lazım, açmam lazım.
Aa!
Tuana dur onunla tarama anneciğim. Tuana dur onunla tarama. Diğer tarağa getir.
Tamam tarandı zaten. Anne tarandı.
Tamam bitti.
Tarandı.
Bitti.
Tamam. Çok kısa sürecek bir işlem olacak.
Dön bakalım. Dön bakalım arkana.
Artık alıştım zaten ben kesmeye.
Sonra da Tuana saçını kesecek arkadaşlar. Bu arada lütfen Eflin için herkes like atsın.
Çok fazla kesersen seni bir şey demiyorum.
Azıcık kesiyorum ben Efo.
Lütfen arkadaşlar herkes Eflin için.
Kestiğimize değişti.
Hayır.
Ne kadar istiyorsun?
Bu arada Tuana'nın saçı ve Eflin'in saçı ikisi de kesilecek.
Sanki kuaföre gidiyoruz. Ya.
Efo bu zaten az.
Hani bir bakayım.
Hayır az az.
Kırığın bu. Anne burası zaten kırık.
Anneciğim tabii kırığını kesecek sadece.
Anne çok
Burası kırık. Hayır yemin ederim uzun değil.
Hayır hayır.
Fark etmeyeceksin bile.
Sadece kırığını halledecek. Şey yalnız yerdeki şeyi kesin.
uzun.
Geç.
Dur dur şurada durun annem. Heh.
Şöyle geç.
Dışarı kesmeyin bak.
Kafanı düz tut.
Bak televizyondan bakıyorum, daha fazla kesersen seni
Tamam. Ama
Kafanı yamuk tutarsan yamuk
bitiririm.
annem kafana evet çok yamuk tutarsan yamuk olur.
olur. Haberin olsun.
Fazla kesmeyecek zaten ama sen kafanı yamuk tutma lütfen.
Ver makası.
Fazla kesme.
Sen o zaman bu tarafa dön. Oradan görmek istiyorsan.
Evet.
Ha. Ama biraz daha öne çık.
Öne çık.
Yerdeki havlu. Arkadaşlar yere bir şey koyduk.
Anne ne kadar kesiyorum?
Bakayım. Ha.
Eflin kafanı eğme sakın.
Çok az, çok az, çok az, çok az.
Dik tut.
Tuana senin öyle tutarak mı kesmen gerekiyor?
Evet anne bağlayarak kesmeyeceğim.
Neden? Hayır bağlayarak değil.
İlk biraz alttan alayım.
Dümdüz yapman gerekmiyor mu?
Tamam ilk biraz alttan alayım. Ondan sonra onu düzleyelim.
Tamam. Hayır döndürmemen gerekiyor ama ya.
Azıcık. Döndürmüyorum şu an anne.
Sanki döndürdüğüm gibi geldi. Bakayım. Dur. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Böyle bunu nasıl keseyim ki ben?
İşte kapşonsuz giyse daha rahat olmaz mı?
Yok kapşon yine bir şey yapmaz da.
Evet.
Kuaförler nasıl kesiyor?
Ya dur bir. Onu birazcık ıslatacağım.
Evet
Kurt kurt kurt
İyice.
çünkü kuru olmayacak hiç, değil mi?
kurt.
Eflin.
Anne bak çok fazla keset sonucu size olur valla.
Kızım bak çok fazla.
Evde olur mu diye.
Sen zaten azıcık kesince de anarıyorsun ki yani.
Kızım çocuk ucunu kesecek. Ucunu kesecek çocuk bak. Uçlarından gidecek, tamam mı?
Efu cidden sadece ıslattığım yerini keseceğim şurasını. Ya keseceğim azıcık işte artık.
Az kesecek anneciğim, az kesecek.
Düzgün dur.
Bak kestiğin anda kuş banyoya bakacağım. Eğer kötüyse
Dur bir.
Tamam çok Tuana azıcık ucundan kesiver anneciğim.
anlarım.
Ya anne tamam dur bir ya.
Maksat şey gitsin, kırıkları gitsin.
Kırık zaten normalde şurasına kadar.
Uçları çok incelmiş anneciğim. Heh.
Baksana burası zaten şuradan.
Evet oradan kes. Evet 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 tam o. Hayır aşağıya aşağıya evet. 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 Hiç bozma.
Aşağıdan kesiyor değil mi?
Aşağıdan aşağıda hiç çekmedi elini. Evet.
Doğru tamam.
Hiç çekmedi arkadaşlar bakın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tuana bayağı geliştirmiş bu işi bu arada arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Geçmiş olsun anneciğim.
Bak bu kadar.
Bak senin istediğin kadar. İlk defa bir saç olayı ağlamadan geçti. Bak.
Hı.
Nasıl?
Güzel.
Biraz daha keseyim mi?
Hayır. İyi sanki.
Hayır.
Bakayım Eflin.
İyi bu.
İyi değil mi annem?
Valla bence uzun bile ama siz bilirsiniz.
Ya sadece işte hayır kapşonlu olduğu için
Hayır ya, değil baba.
Azıcık daha hani.
anlayamadım sanki ya. Eflin annem düz bir şey giyip gelsene
Düz ama şu an anne.
Şu an güzel.
üzerine.
Hayır şu an güzel. Ben başka elletmem zaten.
Hayır elletmezsin. Ölçü
Elletmem.
Sıra bende iyi.
nasıl Tuana? Yamuk değil değil mi çocuğun saçı?
Anne değil. Bak arkadan istiyorsan.
Bakayım.
Yamuk değil.
İşte ben düz dur bakayım annem.
Tarayacağım bir dakika.
Ha tara gel bakayım anneciğim saçını.
Şimdi ben kendi saçımı keseceğim.
Dur Tuana'cığım bekle bir dakika. Eflin bir gelsin ondan sonra hemen senin saçını keselim.
Tamam o gelsin. Ben zaten bunu bağlaya koyacağım. Ben bağlayarak keseceğim çünkü size şimdi güven olmaz.
Bağlayacağım. Tamam. Tamam. Bağla bakalım saçlarını.
Şuradan alırım ben de.
Ay.
Uç incelmiş kısımları gitsin diye.
Onu kendin kesersin artık.
Onu zaten kendim kesiyorum.
Evet ucundan kesersin kendin. Arkadaşlar. Şimdi Tuana da kesecek saçlarını, hadi bakalım.
Değil ya.
Ha? İyi mi? Sevdin mi? Tamam dur. Şeye basma. Yerdekine basmıyoruz.
Bir tek şurası.
Bir dakika Tuana'cığım dur bekle. Dur dur dur. Hazır mısın? Arkadaşlar evet ilk saç gidiyor şu anda gördüğünüz üzere ve gitti. İlk saç gitti. İkinciyi kesecek şimdi. Dur Tuana'cığım.
Bir dakika düzeltmemiz lazım.
<laughs> Dur dur acele etme.
Sonra çok yamuk.
Üflüyorsun Tuana'cığım? Saçını kesecek bir de üflüyor arkadaşlar. Dur.
Çok yamuk yaptın.
Vallahi kesti. Vallahi kesti arkadaşlar.
Arkadaşlar şunun ucuna bakar mısınız? Çok yamuk yaptın.
Yok yok gayet iyi oldu.
Hani düzelt onu.
Şimdi kesilen parçaları da göstereceğim size. Kimler bu arada kendi saçını evde kesti yorumlara yazsın olur mu?
Ha evet evet.
<laughs> Kimler Tuana gibi kuaförcülük oynadı?
Herkes oynuyordur.
Evde saç kesti. Düzeltiyor Tuana, kırkıyor şu anda saçının ucunu.
Açtığın anı hep beraber görelim.
Fenalaştım ya, tansiyon düştü vallahi kesin.
<laughs> Tamam yeterli artık. Heh. Gel bakalım. Aç şöyle bizim yanımızda ikisinde.
Ay yamuk mu?
Yok değil ya. O zaten şöyle geriye atınca belli olur. At geriye.
Allah kahretsin, çok kısa oldu.
Yo ucundan kestim bak.
Allah kahretsin.
Yo <laughs> çok güzel oldu bence.
Arkası düz mü?
Düz, dümdüz, hiçbir sorun yok.
Yemin et.
Vallahi hiçbir sorun yok. Sen bize arkanı dön ama.
Allah kahretsin.
Şöyle arkanı dön bize. Eflin bir dakika.
Allah.
Eflin sen ne yapıyorsun? Dön arkanı.
Allah.
Arkadaşlar nasıl olmuş sizce, yorumlara yazın. Tuana'nın saçı dümdüz bence, hiç sorun yok.
Düz mü?
Gayet de güzel oldu.
Allah.
Eflin hadi üzerine başka bir şey giy. Gel senin saçın düzlüğüne bir bakalım annem.
Hayır.
Hadi aşkım hemen giyip gel.
Anne hayır.
Ama bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ucu full sağlıklı saç şu an.
Tabii tabii sağlıklı oldu uçları. Hadi bebeğim giyip gel, bir bakacağız senin saçına da.
Yalnız sözde başrol Eflin'de Eflin kadar benimkini de kestik.
Aynen arkadaşlar bakın. Eflin saçı kadar Tuana'nınkisi de kesildi. Bence güzel oldu ya. Tuana senin uçları çok incelmişti.
Evet ya, o şey gibiydi. Süpürge.
Bence böyle çok iyi oldu. Güle güle kullan. Eflin senin de çok iyi oldu anneciğim.
Teşekkür ederim.
Valla arkadaşlar yorumlara yazın.
Ama direkt kısalıverdi ya.
Ama güzel oldu bence. İyi oldu. Sence? Oraları dur. Oraları bir ayarlamamız. Eğer istiyorsan ablam biraz kısaltsın orayı. Ama öyle kısalmaz annem. Bak şekilsiz olur.
Emin misin?
Hı, azıcık kesebilirsin ucundan ama istiyorsan
Ver.
Yok şuradan.
birazcık Tuana çok az bir kırpma ayarla.
Dur öyle olmaz. Öyle hayatta olmaz. Öyle hayatta olmaz.
Kestim. Kestim.
Bir dakika dur.
Dur.
Ama kestim.
Dur anneciğim.
Ama çok iyi.
Arkadaşlar dur.
Sen öyle.
Tamam.
Şimdi Tuana önüne hafif kırpma ayarlasın Eflin'in. Kırpma için ayırıyor
Kırpmalarım uzadı
Şimdi buralar senin
şimdi.
çünkü.
kırpmaların normalde zaten. Bunu kesmiştim ben. Ben kendi yaptığım işimi biliyorum.
Tuana o kadar kırpma yok annem bak değil.
Bu kırpmam yok benim.
Ayır Eflin sen onu annem.
Dur bir dur.
Dur makası bana ver.
Şu kırpması da bunun.
Bak içeride de var kırpmalar. Kısa belli zaten. Bak hayır arkaya attın. Arkada kısalar var arada.
Anne.
Ha, Tuana onu ayırsın.
Bu benim değil ama.
Anne hayır o değil kısa.
Evet bunlar değil.
Ver şunu. Makası ver.
Başka var mı arkada?
Ha bunlar.
Anne yok.
Yok mu hiç?
Yok.
Ne oldu ses ne oldu Tuanacığım <laughs> yok derken. Varsa annem çocuğun eşek tıraşı yapmayın çocuğun saçına.
Ya yok, yemin ederim yok. Getir makası. Anneciğim hazır mısın?
Tamam. Allah arkadaşlar Eflin'in saçlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle yapacağım. Alacağım ben sana saçını.
Çok aşırı kısa kesme ablası. Bismillahirrahmanirrahim. Eflin nasıl durumlar? Nasıl durumlar?
Kötü.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Güzel.
Diğer saçı görelim. Hemen aynı hizada. Kafanı yamuk tutmaman lazım anneciğim senin.
Evet.
Şu an deminkiyle aynı tutuyorum.
Dik tut. Kafanı hani dik tut. Böyle yamuk tutma. Şöyle kafanı düzelt. Ortala. Evet arkadaşlar şurada. İkinci saç kesiliyor şu anda.
Evet. Eşit.
Eşit mi?
Hı hı.
Gel bakalım.
Gayet eşit. Güzel.
Dağıt bakalım saçlarını. Bakalım saçlarını anneciğim. Anneciğim hadi git şu kapşonluyu değiştir de bir görelim üstünde net.
Hayır.
Ama bak bununla belli olmuyor saçların.
Anne hayır belli oldu işte.
Şöyle.
Bakayım.
Bence güzel oldu değil mi?
Evet, güzel oldu.
Biraz daha kesmemize gerek var mı
Hayır,
Yok, gerek yok.
kahkülleri?
hayır, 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 hayır.
Ha?
Kahkül olur, hayır.
Kahkül olur aynen.
Bu kadar iyi değil mi?
Bu kırpma boyu zaten.
Perşembe.
Şöyle bunu böyle atacak ve bu şekilde şöyle kullanacak bunu.
Mesela şey yapıyor Eflin. Bir de saçını topladığında şöyle önden çıkarın bakalım nasıl olacak. Eflin çünkü saçını bazen toplayıp önden çıkarmak istiyor.
Şöyle.
Nasıl Eflin boyu?
Güzel.
Bu boy.
Çenesinin hemen altı çok iyi. Çok rahat toplanılabilir.
Aynen. Şöyle.
Arkadaşlar nasıl oldu kızların saçları? Tuana'nın ve Eflin'in. Dur Tuana, Eflin bir toplasın saçını.
Bak toplanıyor.
Önden çıkarsın bakalım.
Ben mesela perçemi toplayabiliyorum.
İstediği zaman toplayabiliyor. İstediği zaman.
Hı hı. Önden de çıkardığında ne kadar uzun bakalım.
Yani.
Bir tık daha sanki hani perçem çıkmadı.
O diğer saçı.
Diğer saç girmiş.
Alttaki saç bu.
Hı.
Güzel. Ne oldu?
Güle güle kullanın. Evet, kesilen saçlar bu arada burada.
Oh my god.
Oo!
Oo, dışarı atmışsınız saçı.
Biraz.
Yalnız Eflin'le benim saçımın arasındaki renk farkı.
Aynen, ben de onu söyledim ya.
Ya anne güzel oldu değil mi? Gençleşiverdim.
Bakayım. <laughs> Güzel oldu.
Şimdi sıra sende. Haydi bakalım.
Hayır.
Haydi. Anneannemi çağırın. Anneannem saç kestirmeyi çok sever.
Eflin onları hiç ellemeyelim anneciğim şimdi, tamam mı? Şimdi saçlarını toplamaya. Annem dışarı dökmeyin ama, olur mu Eflin?
Saklayacağım.
Uğraşmayayım. Hayır, saklama falan yok valla. Evde her yer kıl tüy oluyor. <laughs> Bu arada Instagram adresi... Tuana, Eflin dışarı bak, yapmayın annem. Instagram adreslerini söyleyelim arkadaşlar kızların.
Al sen toplarsın anne.
Eflin.
Eflin Elaz Zeybek nokta altre.
Tuana Zeybek nokta alt tire.
Evet, Instagram adresinden de kızları mutlaka takip edin. Çünkü orada da çok güzel paylaşımlar yapıyorlar. Bu arada Tuana'nın kemerini göstermeden edemeyeceğim. Arkadan kesin göründü.
Anne!
Göründü arkadaşlar.
Kemer değil o.
Ne o?
Bol geldiği için.
Tuana bu aralar okula gidince çok kilo verdi.
Girl Rage.
Çünkü yemekle ilgili sorunlar yaşıyor.
Çünkü arkadaşlar benim bedenim normalde 36 iken şu anda 32.
Düştü. Neden düştü? Çünkü dosdoğru beslenemiyor. İşte sabah kahvaltısı yapmadan koşa koşa gidiyor. Öğle yemeğini beğeniyor, beğenmiyor okulda. Bir tek anasının yemeklerini yiyor akşam. Tek öğün olunca da durum buna döndü. O yüzden pantolonlarını ne yazık ki <laughs> arkadan böyle bağlamak zorunda kalıyor, değil mi? Bıdıştılar, ne yapıyorsunuz? Hayırdır, ilk defa bir saç kesme videosunda kaos yaşamadık.
Ben ağlamadım.
Evet.
Ağlama, çıldırma.
<laughs> Çünkü ben de kestim. O yüzden bence.
Arkadaşlar diğer saç kesim videolarımızı mutlaka izlemenizi istiyorum. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Aa evet.
Bizim evde her saç kesme bir olay. Bizim evde her saç kesmek gerçekten bir olay oluyordu. Eflin kesinlikle çıldırıp ağlıyordu. Ama ilk defa Eflin ağlamadı. Sevdin mi Eflin saçlarını?
Hum.
Beğendin mi? <laughs>
Ham. Ham.
Bakalım neler yapıyor şurada.
Ya saçımı kestiğimi çekmeye çalışıyorum ama belli olur mu sence?
Aynı aynı adam.
Yani
Ham.
kısmen. Neyse, kapanış yapalım mı o zaman arkadaşlara?
Ham.
Kızlar burada mısınız?
Hayır değiliz.
Ham.
He. Arkadaşlar annem size veda atar.
Eflin.
Ham.
Hayır. <laughs> Hep beraber veda edelim. Eflin, yarısını sen, yarısını
Ham.
Kanalımıza abone olup, kanalımıza abone olup, kanalımıza abone olup, kanalımıza abone olup.
sen söyle. Ama burada telefonları bırakıyoruz. Tamam, telefonları bırakıyoruz.
Like.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Kaç yıldır YouTube'dayız? 2016'da girdik.
Oo.
Sayın bakalım kaç yıl olmuş? 8 yıl olmuş mu? Arkadaşlar 8 yıldır size içerik üretiyoruz.
Ömrümüz buralarda geçti arkadaşlar. Nereye gitti?
O yüzden lütfen bu videomuza mutlaka ama mutlaka like atın, olur mu?
Ham. Ham.
Sizleri çok seviyoruz.
Ham.
Hoşça kalın.
Ham.
Bay bay.
Ham.
Görüşürüz.
Ham.